Nasılsın? Gel bakalım. Ay ne var ne yok?
Kurbanım sana.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Allah iyilik sağlık versin.
Ben kurbanım sana da.
Merhaba teyze.
Sağ ol. Kurbanım size.
Ya
Allah razı olsun.
Ben bu, bu rahmet sana kurban olsun.
eyvallah.
Allah Rabbim sizi korusun habibi.
Sen dün bizim e, paranı kaybettiğini, kurban parası biriktirdiği için kurban paranı biriktirdiğini söylemiştin.
Ha vallahi. Ha söyledim.
Onu kaybettiğini söylemiştin.
Söyledim, söyledim.
Ya biz aradık aradık, senin parayı bulamadık. Ne yapacağız?
Lan canın sağ olsun.
Çok aradık, çok aradık ama bulamadık bir türlü Rahme teyze ya.
Valla kurbanım sana, valla can, size can olsun. Kurban olsun size habibi.
Gel bakalım, gel şöyle.
Canım benim oğlum.
Şimdi gel bakalım. Sen kurban parası için mi biriktirdin?
Oy, kurbanım size. Kurbanım size.
Teyzem ağlama, ağlama teyzem.
Kurbanım size.
Tamam tamam Rahme teyze, tamam.
Kurbanım size.
Tamam tamam.
Hayır şeye gerek yok.
Tamam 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 tamam.
Kurbanım size.
Sen anneni kaldır ayağa kaldır.
Gel.
Sen sevin diye.
Tamam.
Kurbanım size.
Tamam.
Kurbanım size benim hükümetim.
Tamam. Gel.
Kurbanım size.
Gel Rahme teyze, gel içeri. Gel içeri. Hadi buyur bakalım.
Canım benim oğlum.
Senin kurbanlığın teyze.
Kurbanım size.
Allah.
Rahme avlar. Ben bu parayı kaybettim. Kurban için. Bu parayı kaybettim. Aradık aradık yoktur. Polis aradık. Geldiler gittiler aradılar aradılar. Bulamadılar. Kalktılar bir kurbanı getirdiler o kadar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun oğlum. Bu, bu senin rahmet size size. Kurban olsun size yavrum. Rahmet kurban olsun size.
Rahme teyze.
Ruhi.
Tekrar ediyoruz, ilçe emniyet müdürümüz, Hayri Şahin müdürümüzün çok çok selamları var. Hayırlı uğurlu olsun kurbanınız inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah şimdiden kabul etsin diyelim.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Var mı bizlerden bir isteğiniz, bir arzunuz?
Ve sağlıklı isterim size, sağlıklı isterim size.
Allah razı olsun.
Allah düşürmesin.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.
Sizi olmasın bizim başım inşallah oğlum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.